Evet arkadaşlar. Bir değil. İki değil. Üç değil. Dört değil. Tam beş parça ürün bir parça ürün fiyatına. Arada beş kavanoz bal, bir kavanoz bal fiyatı. <laughs> Herkese selam arkadaşlar. Ne haber, ben Mert. Arkadaşlar bu videoyu ben üçüncü kez çekiyorum. Yani artık bu son şansım. Vaktim de yok aslında. <laughs> O yüzden sabah kalktım. Gözlerim hala şiş. Yeni kalkmış olmama rağmen hemen şu videoyu yani çekmek ve pazar günü yüklemek istiyorum. Üçüncü çekişim. İlk çekişimi anlatıyorum. İlk çekişimde ben siparişleri verdim bunları. Kız kardeşim de ertesi gün benden habersiz sipariş vermiş. Yani bir sonraki gün. Ben benim sipariş verdiğimden bir sonraki gün. Ben de hiç kutuya bakmadan bir ertesi gün gelince siparişim, iki gün sonra gelince ha dedim benimkiler, yani kimse sipariş vermediğine göre hiç kutuya mutuya bakmadım. Aldım, video kaydı başlattım. İşte konuşuyorum, anlatıyorum bir şeyler. Yani buradaki gündelik hayatlarımdan da bir şeyler anlatıyorum. Şimdi yine anlatacağım şimdi birazdan. Ondan sonra video çektim, çektim, çektim. Kutuyu bir açtım. Ürünler benim değil. İsme bir baktım. Yine Tuana yazıyor. Dedim tamam, okey. Video gitti ama yenisi geldi, yenisini çekeriz. Sonra bir kargo daha geldi. Pull and Bear'dan. Ben dedim ki bu sefer benimkidir. Baktım bu sefer kutuya. Kutuya baktım yine benimki değil. Tuana'nın kargosu ve iki parça, üç parça şeklinde gelmiş. Sonra beklemeye başladım. Benim kargom herkesin kargosundan sonra geldi. Sonra dedim tamam geldi. Çekelim video hadi. Dün mü evvelsi gün mü ne video çektim. Kapalı kutuda falan tabii. Çektim her şeyiyle. Videoda ses yok. Bu arada bunda da ses olmayabilir. Yani artık şansa bıraktık. <laughs> Videodan hemen sonra sesi kontrol edeceğim. Yine ses kaydını açmayı unuttum. Videoda ses yok. Yani videoyu çektim gayet normal. Yüzüm gözüm şişteyken. Çünkü bugün işe gideceğim. Yarın da iş var. Ee, Pazar günü de iş olduğu için dedim ki hani fırsat bu fırsat, sabah kalkayım, videoyu çekeyim, sonra işe gideyim dedim. Arkadaşlar burada tam beş parça ürün var. Normalde bir mont parasına hepsini aldım. Fiyatı ne kadar diye soracak olursanız bu beş parça ürünün fiyatı elli sekiz euro. Ee, kargo dahil altmış iki euroya, altmış üç euroya da altmış bir euro, altmış bir seksene falan denk geldi. Yani bir mont parasına kış için üç beş parça ürün aldım.
Ee, neden kışlık ürün aldım yazın ortasında diye soracak olursanız. Ben şu anda evdeyim. Şort ve tişörtüm var. Üşüyorum arkadaşlar. Yani Temmuz on ikideyiz şu anda, değil mi? Temmuz on üçteyiz ve ben üşüyorum. Yani, e, hala battaniye ve yorganla yatıyorum. Camları açmıyorum. Yani üşürüm. Sabaha karşı, e, müstehcen taraflarım açıkta kalır, sıkıntı yaşarım diye. Yani balkonun camını veya kendi camımı açmıyorum. Battaniye ve yorganım var. Onunla gayet normal bir şekilde pijamalarımla beraber yatıyorum. Hani öyle boxer'la, şortla, mortla yatmak <laughs> yani hak getire. Hava, hava benim biraz sinirlerimi bozuyor, evet. Yani yapabileceğim, yapabileceğim bir şey yok. Neyse, hava, havadan konulara girmeyelim. Bu arada yeni iş görüşmeme gittim ben. Arkadaşlar yeni iş görüşmem için evrakları verdim. Yeni iş görüşmemde şöyle D H L'de dağıtım görevlisi olacağım. Arabayla dağıtım görevlisi. Arkadaşlar internette yazan şu şekildeydi. on kilonun üstünü kaldırmıyorsun. on yedi altmışta ücret alıyorsun saatlik diye yazıyordu. Gittiğimde sorduğumda on yedi altmış yılbaşı ikramiyesiyle tatil ikramiyesinin birleşimi olduğunu söylediler bana. Ben de ilk sene o parayı alamıyormuşum. O zaman şuna tekabül ediyor. on altı kırk. Yani resmen insan çekme politikası adına orada bir şeyler yapıyorlar. Ondan sonra otuz kiloya kadar kaldırabiliyormuşum. Ama şeylerle, yani el, el sürme arabalarıyla götürebiliyormuşum. Yani internette o da yazmıyor. Ondan sonra saatleri çok iyi geldi bana. Yani üç vardiya veya böyle uzun saatler çalıştığım zaman, çalıştığım için her zaman yani saatler çok iyi geldi. yedi ile dört arası. Bazen daha erken bitebiliyormuş işler falan. Yani öyle bir iş. Bilmiyorum. İş görüşmesi geçti. Onaylandı. İşte evrak istediler benden. Evrakları hallettim. Bu arada burada sabıka kaydı çıkarmak çok zor. Çok sıkıntılı. Şöyle. Ben ilk önce polis karakoluna gittim sabıka kaydı için. Biraz saçma oldu. Sonra dediler ki belediyeye git. Belediyeye gittim. Belediyede bir son, bir ton surat yaptılar. Yok işte randevu gerekiyor bilmem. Ya dedim sabıka kaydı alacağım. İş baş, yani işe gireceğim. Bu evrak lazım bana. Neyse otur falan dediler. on beş dakika bekledim. Gittim içeri. Dediler ki on üç euro ücreti var. Tamam ödeyeyim. on üç euro bana bir saçma geldi, anladın mı? Sabıka kaydı istiyorum. on üç euro para istiyorsun benden. Tamam hadi verdik parayı. Ondan sonra dedi ki bana sabıka kaydını şimdi sana veremiyorum. Neden? E dediler biz mail yazıyoruz merkeze. Yani başkente. Başkentteki binaya. Binadan onay geliyor. Araştırıyorlar. Evrakları mühürleyip size postalıyorlar. Bu da yaklaşık olarak iki hafta sürüyor dediler. Dedim tamam ne yapalım yani. Kaderimizde varsa ne yarar, ne yarar üzülmek.
Neyse arkadaşlar, durum bunlar. Ben şimdi size kıyafetleri göstereyim. Karşınıza deneyeyim. elli sekiz euroya değer mi, değmez mi? Ne düşünüyorsunuz? Yakıştı mı, yakışmadı mı? Bu arada üstümdeki ütülü gibiydi ama ütü yaptım ben ama bunun kumaşı bir değişik. Yani böyle bir kalın bir kumaşı var bunun. Şey olmadı, ütülü gibi durmadı. Ha vallahi şurada ütü yaptım. Ütü de şurada duruyor bak köşede. Bu çiçeğin köşesinde duruyor. Şimdi bunlardan başlayalım. Bunun kumaşını ben çok sevdim bu arada. Bak içi böyle. İçini göstereyim. Böyle. Kumaşı böyle salaşlığı falan çok hoşuma gitti. Böyle takıyoruz. Ah. Nasıl? Oh, kafamı vurdum. Şöyle. Genelde beyaz tişörtle giydiğim zaman böyle duracak. Böyle tatlı bir kumaşı var. Yakmayacak gibi. Bir değil. İki değil. Hemen şuna bakalım arkadaşlar. Hop, iki. Böyle bir polar. Etiketi ağzıma girecek şimdi. Nasıl? Nasılım baboş? Façayım ne? <laughs> Bu da ikincisi. Kumaşı da bunun içi şöyle. Hemen gösterelim. Rengi de güzel bence. Bu renk polarım hiç yok. Çok polarım yok gerçi de. Bu arada bunları da eksi bakiyenin eksisiyle aldım. <laughs> Ya arkadaşlar şimdi hani indirim var, anlıyor musunuz? Yani bunlar sezonda minimum on üç on dört euro falan satılıyor. Yani minimum kalitesizi on üç on dört euro satılıyor. Bunların gerçek fiyatları zaten otuz dokuz euro falan etiket fiyatları. Ben şimdi sezon dışındayım. Her birisini yedi doksan dokuza aldım yani. yedi doksan dokuz, yedi doksan dokuz, yedi doksan dokuz. Yani bu üç parça yedi doksan dokuzdan tanesini aldım. E, baktığın zaman kışa hazırlık. Yani bu aslında bir nevi tasarruf. Yani bugün biraz ağlıyorum ama yarın güleceğim umuyorum. Güleceğimi umuyorum.
Ah, bu da son parçamız. Böyle. Polar olarak son parçamız. Arkası da bu şekilde duruyor. Ne, ne diyorsunuz bilmiyorum ama. Şimdi hazır üzerimde bir tane polar varken montu deneyeyim arkadaşlar. Mont böyle. Heh. Haribo, haribo. <laughs> Arkadaşlar bu mont on beş doksan dokuz. on beş doksan dokuz yani. Güzel bence. Size bombayı göstereceğim. Bu on beş doksan dokuz ama bir tane on iki doksan dokuza var. Bomba olan o. İşte kışın. Kışın böyle. Altında kot pantolon olduğunu düşünün. Bu şekilde. <laughs> Aa, etiket ensemi acıttı. Saçım başım da bozulmuş. Kışın böyle takılacağım. <laughs> Keyifli değil mi? Şimdi sana size favori parçamı gösteriyorum. Hazır olun. Arkadaşlar. Dadadadam. Arkadaşlar bu bildiğiniz ağır bir mont. Yani bilmiyorum. Bir tek şu konuda emin değilim. Burası dikişli değil. Burası yapışkanlı. Yani bu aradaki katmanları yapıştırmışlar. Muhtemelen yıkamada, birkaç yıkamadan sonra o yapışkanlar açılır ve bu görüntüsünü kaybeder diye düşünüyorum. Yani böyle bir düşüncem var. O yüzden hani bunu iki kış giyebilirsem, iki kış giyebilirsem bence okey. Şöyle aradaki katmanların arasında şey var. Ee, yapışkan bildiğim birbirine yapıştırmışlar yani. Mont bu şekilde. Şöyle. Yani bakın bence bana kalacak olursa bu bencesi on üç euroya alabileceğin, burada gizli cebi varmış bu arada. Ama derinliği de bitmiyor. Bu ne biçim derin? Bayağı derin. Gizli cebi iyi burada. Güzel saklamışlar. Cepleri falan. Bakın cepleri ha böyle.
Aha, gösteriyorum. Yani on üç euroya alabileceğim en iyi mont. <laughs> Yani başka bir şey söylemiyorum. Çünkü abi on üç euro. Hepsi Pull and Bear'dan alındı. İndirimdeydi. Büyük bir indirim vardı. yüzde altmışa varan. O indirimlerle birlikte bunları aldım. Bence iyi de yaptım. Bu üstümdekini çıkarttım. Bu arada üstümde polar var, ceket giydim falan, çok aşırı böyle rahatsız etmedi. Temmuz on üçteyiz. Yani ben size söyleyeyim. Siz anlayın abi. <laughs> Gerçekten komik bir durum. Ama yani yapacak bir şey yok. Sıcağı özledim. Yani böyle gerçekten yağmursuz, gri bir havasız sıcağı özledim yani. Bir Kuşadalı olarak bunu özlüyorum. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Hem muhabbet ettik hem de güzel indirimle aldığım ürünleri gösterdim. Daha iyi değil, daha iyileri sizin olsun. Daha iyi markalardan giyinin. Daha iyi şeyler almak sizlere nasip olsun. Başka hepsi bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Demeden önce videoyu beğendiyseniz ve buraya kadar hala buradaysanız lütfen bir like atıp bir yorum atıp fikrinizi söyleyip bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Atmazsanız da dislike atın. Yani amaç bir et-, etkileşim olsun. Ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Ee, atanların da atmayanların da canı sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Selametle.